Evet arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle beraber Rise of the Tomb Raider'ın yeni bölümüne giriyoruz efendim. Unutmayın ki yayınla, yayındayız. Yayınlara gelip destek olmak isterseniz gerekli bütün linkler açıklama kısmında bulunuyor efendim. Evet, tekrardan başlıyoruz. En son neye kalmıştık? Ee, tomb yapacaktık, doğru. Burada bir şeyler yapmıştık. Ne yaptığımızı çok... Ha, şey açtık. Doğru. Şurada kurtlarla, kurtlarla falan savaştık. Orası öyle de. Aa bak aşağıda şey unutmuşum. Oraya kadar düş dememiştim be. Ulan heal. Şimdi, şimdi bir şeyim var. Bu çanlar burada çalıyor değil mi? O zaman burası tomb yeri gerçekten de. Buradan gitmemiz gerekiyormuş yani. Burada kurtları falan öldürdük ya. Kurtlar öldü tabii. Buradan bir yere gitmemiz gerekiyor. Aa evet. Buradan bir yere gitmemiz gerekiyor ama evet, bunu bu böyle bir şeyimiz yok şu an.
No way to pull that down yet.
O zaman tamam. Mezara daha başka bir zaman geleceğiz. Hop, azıcık dondu. İpli ok bulmam lazım. Evet aynen. O henüz olmadığı için o olunca gideriz oraya. Niye aşağı indin ki? Ya Allah. Heh. Halatlı ok mu? Ya anladım anladım biliyorum. Ondan yok. Henüz de yapamıyorum herhalde. Bunlar onunla alakası olan şeyler değil sanırım. Silahta ne varmış? Şu an kullandığım bu. Ha, rate şeyi arttırıyor. Recoil. İlk önce bence şunu arttıralım. Okey. Bu silahı seviyorum ben. Tamam. Bunu zaten yaptık. Şuradan şuraya doğru gidelim şimdi. Ya Allah, bismillah. Hı. Zıp. Yukarı. Nice. Buralarda bir şey var mı toplanacak diye bakıyorum. Bak yine bunlar çekmeli falan ha.
Buradan nereye çıkıyorum ben? Buna çıkıyorum. Hop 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 hop. Bu kasmaları çözemedim. O yüzden çok bir şey şey yapamayacağım. Diyemeyeceğim. Aşağıda bir şey kaldı mı acaba? Aşağıda da bir şey yok gibi. Şurada bir tane şey var da. Neyse gideyim alayım, aklımda kalmasın. Bu değil miydi? Ha şuydu pardon. Boşu boşuna şey yaptım. Dağcı kıkıl. Aynen. <laughs> Dağcı yapıyoruz Lara'yı. Lara. Burada da bir şey var. Tada. Tamam, ben normal yoldan çıkmayı tercih ediyorum. Çünkü loot kaçırmak istemiyorum. Hı, şurada okunacak bir şey var ama.
This writing seems to be pointing to something nearby.
Beklenmedik bir keşif. Yakındaki bir şey... Aa, okuyabildik. Ha. Yakındaki bir şeye işaret ediyor sanki. Dedi. Hmm. Bu mu işaretlediği şey? Evet sanırım. Bilmiyorum. Salladım. Hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok.
We just arrived.
Hoppa.
An old Soviet work camp.
More
Trinity's taken it over completely.
Burada bir şeyler var mı? Yok.
Whatever they have planned, I think this could be a big one. What's the word on the local guys they picked up out there?
I think someone's out there.
Lan nereden gördünüz ya? Kız eğil eğil.
Somebody. Somebody's toying with us.
Tamamdır. Ee, okey. Bu kampı kullanabiliyor muyum? Aynen. Kullanabiliyormuşum. Çık. Şunu da lootlayalım. Lootladık. Burası açılıyor mu? Aynen. Ee, aynen. Okey. İyi de onları açabiliyor muyum şu an?
Look, I'm on your side here. I've been working as a maintenance tech for Trinity out here, but I've got to get out of here. These people are insane.
Tamam git o zaman.
I've been stockpiling gear. It's yours, if you can pay for it. They won't notice a few missing items, but if they catch wind, or if they see me with you, I'm a dead man.
Parası mı? Oğlum öldürürüm seni, haberin var mı?
I'll need some untraceable currency in case things go south, gold preferably. You think we can make a deal?
İşler kötü giderse diye de altın falan istiyorum dedi.
I'll see what I can dig up.
Ali oğlum e, seni öldürürüm biliyorsun değil mi? Öldüremiyormuşum, Allah kahretmesin. Ya bu kıyafetmiş zaten, çok da önemli değil. Param yok. Param olmadığı için hiçbir şey alamıyorum. Ama buraya gelip bir şeyler alabilirim demek oluyor bu. Altınım yok daha doğrusu yani. Altın bulmam gerek. Ola dur. Heh. Hadi annem, hadi çıkacaksın inşallah bugün. Ha oradan ana göreve gidiliyor. Dur, ana göreve gitmeden önce bir dur. Dur ilk önce şurayı tamamen. Kafan nereye? Sen nereye bakıyorsun Lara? Burada yürümüyor ya, aşırı sinir bozucu. Duvarda simge vardı, ona baktın mı? Bu mu?
More Soviet propaganda.
Daha da Sovyet pro-, daha fazla Sovyet propagandası. Hoş geldin Asilan. Ha. Missing gear diyor hala. Oraya çıkamıyorum istesem de. Zaten ihtiyacım da yok sanırım. Burada almam gereken bir şey var mı? Yok, tamam. Ha şurada var. Bir dakika dur. Şurada kampa bir oturacağım. Bir bakacağım hemen. Çünkü sanki ünlem gördüm. Aynen doğru görmüşüm. Buna bir şey bulmuşuz. Ne bu? Daha hızlı çekmemizi sağlıyor. Okey. Tamam. Okudum onu. Başka bir şey var mıydı? Var. Ne var? Ha, silaha yine var. Ben bu silahı güçlendirdiğim için full buna basacağım. Çünkü sevdim ben bu silahı. Güzel bir silah yani. Daha iyi. Tamam. Daha iyi bir şey yaptık. Paramız olunca da bu adamdan e, işte şu sağdaki taramalılarını alırız. Yok, biri pompalı, biri de şey rifle işte. Neydi bunun ismi? U M, U M P. U M P'si var. Rainbow Six'te alışkınızdır malum.
Hop. Ay, bu sesi sevmiyorum.
Your reports have ceased. Trinity's growing concerned.
We've had trouble with the natives. Our communications were offline, but everything is now under control.
If the situation becomes untenable, we will step in.
It won't.
Hmm.
You sent me for a reason. I was chosen for this. I will succeed.
Hemen seçilmiş çocuk.
See that you do.
Bak. Uf. Trinity endişeleniyor. Bir şeylere yani e, duvara sıvıyorsun şu an diyor. Dedi ki yık. Tamam Miktat abi görüşürüz. Dikkat et kendine. Geçmiş olsun. Bay bay. Ağız bayağı geçirdi yani. Şöyle şılah diye geçirdi. <laughs> O açayım.
Lara, are you okay?
Tanıdık biri var. Ana.
Oh, thank God.
Bu üvey ana.
Anna, what? What are you doing here?
I don't know.
Senin yüzünde niye yara yok ana? I can't remember mı?
What's happening, Lara?
Hiçbir şey olmamış sana.
I'm so sorry. I didn't think they'd come after you. This is all my fault.
Who? Who are they? What do they want?
Sana hiç inanmıyorum ana.
The same thing my father was after.
Oh no, Lara. I told you not to do this. Whatever they want, just give it to them.
It's not that simple. Just hold on. I'll get us out of here.
Bacım.
Somehow.
Ana sanki iki üç dakika önce gelmiş uyu, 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 oynamayı bekliyor gibi. <laughs> Yani. Sağ ol Miktat abi. O ne lan, boğmaya mı geliyor direkt?
Don't touch her!
Please. No.
Talk!
No! No, you bastard!
Where's the divine source?
Please! Just stop! I don't know where it is!
That's enough. She doesn't know.
Bak inanmıyordum.
Vay şerefsiz.
What?
Belliydi zaten hiç yüzünde yara falan olmamasından.
You... No. You're with them!
Köpek.
You... You...
Köpek. Babasının ölümüne de bu karı sebep olmuştur ha. Eyşan seni.
You couldn't let it go, could you? I knew you'd find your way to this place.
What did you expect?
It doesn't have to be this way. We seek the same thing.
Köpek.
We could use someone like
Bölüm adı belli oldu değil mi?
you. You want a purpose in your life? We can provide that.
You've got to be kidding. I've seen how Trinity operates.
Is that a no?
It's a no fucking way!
<laughs> Yürü kız.
Tell me, Anna, were you recruited by Trinity before or after you started screwing my father?
Uf. Uf.
I loved Richard,
Hadi lan oradan. Nereye sevmiştin babasını?
but he was blinded by idealism, and it destroyed him.
Sen onu mahvettin. O değil. Düşünceleri değil, sen mahvetmişsin belli ki.
What would you do with the artifact? Show it to the world? Redeem your father's good name? You're still so naive. Just a frightened little girl trying to walk into Daddy's shoes.
Küçük korkmuş. Babasının aya- yüz, yolundan gitmeye çalışan küçük bir kızsın diyor.
We're done here.
No. Not yet.
Geçirdi ya.
You and I, we can still be on the same side of history.
Tarihin hala aynı sayfasında beraber bulunabiliriz.
Think about it, Lara.
Bunun hakkında düşün Lara. Şerefsiz. Yine Eyşanlara inandık. <laughs> Yanıldık. Babamı karıştırma bu işe. Hey ya, babayı ne karıştırıyorsun köpek? İdeallerine başlayayım. Adam sana doğru yolu öğretmiş. He.
This isn't over.
Bitmedi bu iş.
Bastard!
Seni pislik. Allah bir şey. <laughs> Ben burada sinirlendim ya, Allah Allah.
Perhaps that's all he knows how to be.
Uf.
I thought I was alone.
So did I, but here we are. So what should I call my new acquaintance?
Kız az fena değilsin ha. Bu yeni yüzü ne olarak çağırmalıyım?
Nothing. I won't be staying.
Ay, hiçbir şey. Ben burada çok uzun kalmayacağım. Benden öğrenmişler babacığım.
Constantine has little patience.
Nor do I.
So I see.
Kız hemen açtı ya la.
Can you get us out of here?
Sen nereye acaba? Kendimi bir çıkartayım, seni sonra düşünürüm.
There's no us. I don't even know who you are or why you're here.
Bence de yani. Biz diye bir şey yok. Sen niye buradasın, neden, ne yapıyorsun burada bilmiyorum.
Sorry.
Özür dilerim dedi şimdi.
I'm not feeling particularly trusting right now.
Şu an pek güveniyor değilim herkese.
You won't get far without me.
Sen kimsin ki? Ben size çok uzağa gidemeyeceksin.
You don't know how far I've come.
Ne kadar uzağa geldiğimi bilmiyorsun ki. <laughs> Tamam.
What do you know about them?
Tel tokanı alsaydın kız.
A sect. Ancient and secretive.
Onu alacağım. Tam başka bir şey var mı?
They believe themselves to be doing the work of God.
From what I've seen, they're pretty far from holy.
Çek kız. Heh, aferin.
And what do you plan to do with that?
Sana ne?
I'll let you know when I think of it.
Şuraya geçireceğim işte. Burası yıkılacak gibi duruyor ya.
They'll have heard that.
All the more reason to get out of here.
Duysunlar, bana ne? Hemen bir açıklayayım az önceki yeri. Ana e, sanki kaçırılmış gibi davrandıktan sonra bizden ağzımızdan bir şey duymadıyınca Anna gerçek yüzünü gösterdi. To, e, canımız Lara'mız dedi ki babamla ilişkiye girmeden önce mi yoksa sonra mı Trinity seni köpeği olarak işe aldı diye sordu. Kız da, kadın da dedi ki ben Richard'ı seviyordum, babasının ismi. Ben Richard'ı seviyordum dedi. Ama köpek dedi ki Richard'ı ben öldürmedim dedi. Richard'ı kendi idealizmi öldürdü dedi. Köpek. Heyşan. Biz de tükürdük yüzüne. Kısacası bu. Şimdi çıkıyoruz buradan. Aslında ben baba. <laughs> Ha, sen böyle böyle şey- neyi soruyor? Sadece anlayamadım. Ha, diğer adam mı? Evet, her şeyi soruyor anasını. İşimizi görür. Ha, halat.
Is there a way out?
No, but I found something that might be useful.
Evet ama e, silahımı geri alsaydım. Silahım, silahımı alsaydım geri. Hiç şeyim falan yok. Hiçbir şeyim yok. Ama çekmeli okum var şimdi. Bu adam bence Trinity'den. Olabilir. Kimseye güvenmiyorum şu an.
Careful. We don't want to attract attention. It worked. Can you get out?
Soruyor musun hala çıkabilir misin diye. Buradan mı çıkamayacağım? Lara'yım lan ben. Her yere girer çıkarım. Karınca deliğine girerim çıkarım.
Wait. Let me out.
Bekle. Beni de dışarı çıkart.
I can help you.
I can't trust you.
Sana yardım edebilirim. Sana güvenemem. E yani aferin Lara.
We may not be enemies.
I can see that. I suspect you do too.
Düşman olmayabiliriz belki de. Ben görebiliyorum.
I work better alone.
I know the layout. I know the land.
I'm a fast learner.
Adam kurtulmak istiyor.
I've no doubt of that.
Kurtar kaç.
Maybe I can offer you something more valuable. I know what you're all after.
Güvenme. Evet, aferin Lara. Tamam çıkar ama sen uzaklaş oradan. Ver anahtarı git. Tam git uzaklaş. Beraber gitmenize gerek yok.
Thank you. I'm Jacob.
Lara,
Merhaba Jacob. Bir de ismini söylüyor.
take this. In case we get separated.
O adam adam bize yanık bu arada. <laughs> Evet demekten dil damağı kurudu.
We have to move. The guards will be coming through on rounds any moment.
Hadi hareket etmemiz mi lazım? Sen ciddi olamazsın.
Do you know the way out?
Yes.
Etrafı bir lootlayayım da geleceğim.
The silver cigarette.
Tamam.
Had some time to study this place.
Sigara kutusu. Şuradan şunu alalım.
We began invasion of the valley not twenty.
Dinleyemeyeceğim. Çok uzun sürüyor. Tamam geliyorum. Hayır be, niye o? Aa, sadece şey var. Zehirli ok var. Ha tamam, şimdi ok şey yapabiliyorum.
How long were you in that cell?
Long enough to learn that Constantine won't stop until he's found what he's looking for.
Bitti.
The divine source. Is it here?
Trust must go both ways, Lara.
What is this?
Güven iki taraflı gitmeli diyor.
A history.
<laughs> Sana bildiğim her şeyi söylemem diyor.
I finally laid my betrayals bare.
Tam hain ismi Jacob değil mi?
Lara knows the truth.
Aha bu ananın ses kaydı.
Now a strange series of emotions has gripped me.
Lara artık biliyor dedi.
Remorse, certainly. Remorse for a piece of me that was left inside that torture cell.
Oo.
But something else, too. I know Constantine thinks that I've lost my edge, that my time with the Crofts has made me soft, but he's wrong.
İşkence e, yapılmadan hemen önce yapılırken bıraktığım o ruh parçam e, çok uzaktan bana dokunuyor diyor.
It isn't softness. It feels instead like a new kind of resolve.
Artık Lara biliyor diyor. Köpek dinleyemem seni daha fazla.
This place has its own scars.
Ama diyor ki işkenceden sonra yani katılmış sanki.
It was a work camp. The Soviets sent prisoners here to work in the mines.
Vay köpek.
Even that wasn't enough.
They captured our people. Took children from their mothers to work as slaves.
God. It must have been horrible.
Çocukları ailelerinden kaçırıp alıyorlarmış.
Anyone who survived those days has stories to tell.
O günleri e, geç, o günlerden kurtulanlar anlatacakları çok hikayeleri var.
That doesn't look like mining. Looks like an excavation.
It's, uh, possible. They dug anywhere they caught a hint of wealth.
Tam bir manipülatör.
Those...
<laughs>
Those are ancient. What did they find?
You'll have to ask them.
Sovyet bu hep.
We have to go. We aren't safe here.
Gitmemiz gerektir. Haklısın. Bitti. Eğlendim. Tamam. Hadi gidelim artık. Lara'nın da bazen eğlenmeye ihtiyacı var. Bu adam tam bir kahpe.
Our best chance of escape is to make our way to the old train yard.
<laughs> Olabilir, göreceğiz bakalım ne çıkacak bu herif.
And what then?
Ama hiç güvenmiyorum.
My village is in a valley on the other side of the mountain.
Aa, köyüne götürmeye çalışıyor.
Safe.
Oğlum daha yeni tanıştığın insanı eve atmazsın bu arada, ayıp.
Command Post two, last chopper outbound.
Roger.
That'll be the last shipment.
Başka bir şey yok.
Reports of trouble at the communications depot. More natives?
Negative. We caught an armed intruder from the outside. Some woman. She stirred up trouble on the perimeter.
Bizim hakkımızda konuşuyorlar. Bela. <laughs> Bu adam bir kahpe. <laughs> Ben bir kahpeyim ve kahpeyi gözünden tanırım ve bu adam bir kahpe. <laughs> Olabilir. Arkanı da vermezsin bu arada. Zaten adama güvenmiyorsun ki.
Stay here. I'll take care of this.
Burada bekle, ben burayı halledeceğim dedi.
All right. Hold on. Almost got it. That's it. You're good to go.
Okay, let's move this thing out. Constantine wants a team up at the copper mill before the storm sets in.
Göremiyorum buradan. Fuck.
The storm's coming in. We'll have to ground the choppers soon.
Still a lot of territory to cover out there.
Yeah, we'll just have to get more boots in the snow. Constantine wants eyes inside the copper mine.
Something up there.
Yeah, they found some old records in the prison. Pictures of ruins and maps of the mine.
I'm gonna check it out. Be right back. Roger.
Çok önemli bir yere gittin gerçekten.
Something's up. Came from this way. Show yourself.
O da sarı oldu.
Lootlamadan gitmem. Ha, üstte de adam varmış bu arada.
Patrol three checking in. All quiet here. This is Patrol three. Anyone read me? Fuck. Panel's fused. Almost got it.
I'll go look. Copy that.
Buradan buraya geleceğini düşünmemiştim.
An arrow.
Şşş, yat aşağı. Bye bye. Burada bir şey dedi. E dedi ama. Ha, şurada. Al. Heh. Birisi kalmadı herhalde. Bir tepede bir adam vardı sanırım. Bir o kaldı. Dur. Şunu da lootlayalım. Dur şunu alalım şuradan.
Anna has let the mask
Ana maskesini düşürdü dedi. Şey yapacaktım hani. Adamı buradan öldürebilirim diye düşünmüştüm ama. Bye bye. Contact mi? Birisi daha mı varmış? Tamam. Bu da sonuncusuydu. Hiç şey yapmayacaktım ne güzel ya. Fark edilmeyecektim. Üşüyor annem, yazık ya. Tamam. Şuraya bir şey yapalım. Ha, adamın yolunu mu açtık?
Jacob, I found a way to open the inner gate.
Head to the courtyard. I'm already inside.
Çoktan içeri mi girdin? Ne güzel anasını yani. Şimdi bunları lootlayamayacak mıyım? Lootlayamazsam içimde kalır. Neyse etrafı lootlayayım. Lootlamak önemli. Şurada dal var. Ey satıyordu. <laughs> Tamam. Dur orada bir şey var. Aha vallahi bir şey var. Dur bu ne?
Niye o sarı yanıyor öyle? Anlamadım pek. Buraya çıkamıyorum herhalde. Aynen, bu arkadaşları lootlayamayacağım. Okey. Okey. O zaman bu bölüme burada son diyelim. Ana'nın nasıl bir eyşan olduğunu, nasıl bir hain olduğunu artık öğrendik. Zaten ben tahmin ediyordum. İlk gördüğüm anda meymenetsiz suratından anladım onun bir hain olduğunu. Babamızın eyşanı da Ana'ymış. Ne yapalım? İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Unutmayın ki yayındayız. Yayınlara gelirseniz de çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.